Galaxy S yirmi iki Ultra ile tanış. Yeni dünyanın akıllı telefon deneyiminde standartların ötesine hoş geldin. Beni S yirmi iki Ultra'nın gücünün kaynağına kadar takip et. Bu dört nanometre işlemci yüzde yetmiş üç daha hızlı N P U ile bir galakside bulunan en hızlı işlemci. kırk beş watt süper hızlı şarj özelliğiyle tüm gün ve ötesi yanınızda olacak kadar uzun ömürlü pili şarj ediyor. <laughs> Yalnız bunlar beni biraz aşıyor. Hadi bize S yirmi iki Ultra'yı çalışırken gösterebilecek biriyle tanışalım. Bu Ena.
Selam.
Dijital bir dergi için şehirdeki gece kültürüyle ilgili bir hikaye üzerinde çalışıyor. Çalışan kimliği. Süper. Bu gece her şey olabilir. Karanlıkta keşfedecek çok şey var. Ve S yirmi iki Ultra bunun için gerekli teknolojiye sahip. Nano kaplama cam ve lensler, galaksinin en yüksek çözünürlükle en büyük sensörü ve daha fazla ışığı ve ayrıntıyı yakalayan süper gece kamerası. Bu geceleri etkileyici kılan Nightography adlı düşük ışıkta video deneyimi.
Aa, sen de duyuyor musun?
Evet, gittikçe yaklaşıyor. Oo, çok iyi. on iki bit H D R sensörü altmış sekiz milyar renk tonunu profesyonel düzeyde nitelikle işliyor. Dans mı ediyorlar orada? Bakalım S yirmi iki Ultra'nın üstün video çekimi düşük ışıkta neler yapabilecek?
Bana güven.
Mükemmel. Dur dur. Baksana ne kadar net. yüzde elli sekiz daha geniş optik görüntü sabitleme açısı ve dört kat daha hızlı hareket örneklemesi görüntüde sarsıntı oluşmasını engelliyor. Hey, gösteriyi kaçırıyorsun. Nightography yalnızca videodan çok daha fazlası. Aynı zamanda fotoğraf da. Düşük ışıkta S yirmi iki Ultra'nın hızlı N P U'su fotoğrafları en iyi ışık ve gölge katmanlarıyla oluşturmak için çoklu kare işleme özelliğini çalıştırır. Ultra'nın güvenli klasöründe her fotoğraf ve video güvende. Şimdi sana gerçekten özel bir şey göstereyim. Şunu izle. Note'un gücü ilk kez Galaxy S serisinin etkileyici dünyasıyla birleşti. S yirmi iki Ultra'nın S Pen'i ile kuralları sen yaz. Google Duo'da arkadaşlarınla birlikte çalışıyor ve canlı paylaşım yapıyorken bile.
Hey, şuna bir bakın.
Burası metro mu?
İnanılmaz.
İnanılmaz. Gece bitti ama Ultra'nın enerjisi hala yerinde. yüz sekiz adaptif piksel teknolojisine sahip kamerayla son bir fotoğraf çekmek için mükemmel zaman. Ve S yirmi iki Ultra'nın bin yedi yüz elli nit dinamik AMOLED iki X ekranı güneşte de net. Sanırım Ena'nın bizim için söyleyecekleri var.
Son dokunuşları ekliyorum. Bir baksana.
Muhteşem oldu. Nightography'nin gücüyle geceyi etkileyici kıl ve kuralları kaleminin ucunda hisset.
Galaxy S yirmi iki Ultra ile akıllı telefon deneyiminde kuralları sen yaz. Standartların ötesine geç. Galaxy S yirmi iki Ultra.